Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şu an gördüğünüz gibi e, hesabım bir ay öncelik ama güzel karakterlerim var. Ve bilmediğiniz e, Brawl Stars özelliklerini göstereceğim sizinle. Şimdi arkadaşlar Piper bende vardı. Evet arkadaşlar, Piper'ı eğitim alanında deniyoruz arkadaşlar. Ee, Piper'ın bilmediğiniz gizli özelliği. Önce bir özel gücünü dolduralım. Tamam. Ee, Piper'ın bilmediğiniz gizli özelliği Star Park'ın tam dibinden gidince özel gücünün çizgili olup kendisinin görünmemesi arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tam şurada görünmüyor. Bakın arkadaşlar, böyle de oluyor. Bayağı gizli bir özellik arkadaşlar. Sanıyorum ki işte bu şeyler de ters çevrilmiş. Robotlar nasıl olduğunu bir hiç anlamadım. Tam bugün fark ettim. Ve Piper atınca özelliği şey oluyor. Yerinde kalıyor. Sadece şey atıyor. Bir de adamlara tam şey vermeyince gördüğün gibi oyun bozuldu arkadaşlar. İşte öyle oluyor. Ee, ve sonra Crow'un da bir özelliği var arkadaşlar. Ee, özel gücünü dolduralım. Crow'da da oluyor arkadaşlar. Crow görünmüyor. Sadece canı görünüyor. Bu sanıyorum atlayan tüm karakterlerde oluyor arkadaşlar. İşte bakıyorsun, çok gizli özellik. Evet arkadaşlar, şimdi kimseyi bekletmeden e, bir el oynayacağız arkadaşlar. Edgar'ın hiper şarjı var. E, ve tabii en kötü karakterlerden oynayacağız arkadaşlar. E, Barley'i aldık. Arkadaşlar çift hesaplaşmadayız. Bir el oynayacağız arkadaşlar şimdi. Oha, Mortis efsane gizemli. Shit. Oha. Yanımda gördüğünüz gibi efsanevi bir şey var arkadaşlar.
Alırım seni. Ah. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, yanında da duran bir arkadaşım var. Şu anda şuradaki şeyi almaya çalışıyorum. Aldım. Gaz'ı öldürdüm arkadaşlar. Şu anda adamları arıyoruz. <laughs> Bu